Osman, hazır mıyız tatbikata? Şamil hocam, yangın tatbikatı yapıyoruz. Şimdi yangın.
Tatbikat. Tamam. Kalacak.
Yok.
Biz öğretmenler odasına çıkacağız.
Siz hemen alarmla öğretmenler odasına.
Çocukları dışarı çıkartıp mı çıkacağız?
Çocuklar dışarı çıkacaklar zaten, kendileri biliyorlar. Ben onlara duyurdum. Haberi var.
Demek ki gerçekte olunca biz buraya mı çıkacağız arkadaşlar? Ben direkt
Ben kaçarım. Gerçi kamerayı alıyorsam.
Yani ben iş güvenliği uzmanı olarak bu bölgeyi pek dayanıklı görmüyorum arkadaşlar. Baksana yüksek ama salonlar yüksek ben.
Efendim? Siz öğretmenler odasına, çocuklar koridora. Tabii ondan haberi var. Ebru hocam, yangın alarmı var dediğim gibi, alarm çalınca siz de öğretmenler odasına. Hazır mıyız tatbikata çocuklar? Tamam. Evet. Yangın alarmı için geçelim. Hadi çocuklar koridora sizde. Nereye? Tam zamanında bu. Çocuklar, çok güzel. Bak bu hayat çekilmez biliyor. Hep beraber söylüyoruz. Evet hocalarım, gelelim. Yavaş yavaş.
Sen önlerine geç. Bu taraftan geç. Ne biçim tatbikat? Gelin arkadaş. Sen bu taraftan çek. Bir dakika, tamam mıyız? Gelin. Geliyoruz.